Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Lukla Airport'u yani Lukla Havalimanı'nı tanıtacağım. Lukla Havalimanı günümüzde Nepal sınırları içerisinde bulunuyor. bin dokuz yüz altmış dört yılında kurulmuş. Şu anda rakım olarak dokuz bin üç yüz otuz dört fitte yani iki bin sekiz yüz kırk beş metrede. Hafiften içeri doğru girelim. Binası bu şekilde. Otoparkı var, evler var bu şekilde. Ee, buraya geldiğimizde ilk olarak bu gerçek hayattaki resmi. Buraya bir resim koymuşlar. Burada gördüğünüz gibi uçuşlar var. Oturaklar var. Dışarı çıkıyorum. Dışarı çıktığımızda bu şekilde de dıştan görünüşü bir bina var. Burada iki tane uçak, e, spawn etme yeri var. Uçakları da göstereyim. Gördüğünüz gibi bu şekilde bu uçakları sp-, şey spawn edebiliyoruz. Ondan sonra burada bir benzin doldurma yeri var. Fuel yani. Pistimiz burası. sıfır dokuz pisti. Karşıda da yirmi yedi var. Burası helikopter yeri. Helikopterler burada kalkıyor. Genelde güvenlik için kalkıyorlar. Pist gördüğünüz gibi gayet güzel, temiz bir pist. Ee, arkamızda da kule var. A T C yani. Ee, ben de Game Pass olduğu için içine girip göstereceğim. Çıkamadım. Tekrar deneyeyim. Bu şekilde giriliyor. Buradan yukarı çıkıyorum. Böyle bir, e, kulesi var. Gördüğünüz gibi. Burada pistler. Yeşil olan pist buranın pisti. dokuz ile yirmi yedi arasında. E, bunda balkon var. Dışarı çıkabiliyoruz gördüğünüz gibi. Dıştan görünüşü de şu şekilde. Bu şekilde bir kule. Evet, aşağı indim tekrardan. Evler bu şekilde. Buralara yol çıkıyor. Burada biraz daha ev var. Gördüğünüz gibi. Şimdi ufak bir uçak spawn edip pistten kalkış yapacağım. Evet, gördüğünüz gibi Cessna dört yüz iki, e, uçağını şey yaptım, spawn ettim. Ufaktan kalkışa geçiyorum. Dıştan çekeceğim. Geçiyorum, geçiyorum. Bu şekilde hazırız. Kalkışa başlıyorum. Şu anda hızlanıyor. Hızlanıyor, hızlanıyor.
Evet, kalkışımızı yaptık. Ee, burada gördüğünüz gibi bir tane e, bu uçaktan var. Bir kaza var. O kazada öyle uçak parçaları kalmış. O uçak parçalarını değerseniz size oyunda başarım veriyor. Ben tekerleri de kapadım. Ee, şimdilik biraz uçacağım. Dönüp geldiğimde tekrardan videoya başlayıp inişi göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu anda iniş için hazırlanıyorum. Hafiften yaklaşıyorum. Allah, iyice yaklaştım. Evet, hafiften e, tekerler için hazırlanıyorum. Gördüğünüz gibi. Evet, inişimizi yaptık. Evet, şimdi tekrardan piste geçiyorum. Evet arkadaşlar, iniş yaptım ve piste geldim. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.